Merhabalar. Bugün sizlerle beraber Power of the Chef'in 10. bölümünü çekiyoruz. Bugün Semanur şefimiz bize hindi chicken yapacak.
Evet.
Şefim ne var içinde bize? Anlatır mısın?
Hindi eti için sos yaptım. Sosunda zeytinyağı var, pul biber var, zencefil var, muskat var, tuz var.
Evet.
Ondan sonra bunun üzerine kremalı mantar yapacağım.
Evet. Güzel. Başka nasıl bir sunum düşünüyorsun?
O da sürpriz olsun.
O <laughs> sürpriz de iddialı. Evet arkadaşlar, bugün neden böyle tek kişiyiz? Bugün Senanur şefimizle beraber özel bir program yapıyoruz. 10. bölüm özel olsun diye. Ve tam 10 sayı hani iki rakamlı olduğu için onda o yüzden iki kişiyiz bugün. Murat şefim bugün yok. Maalesef birkaç işlerinden dolayı katılamadı. Sizlerle diğer bölümde beraber olacağız. Evet şefim, başlayalım. Şefim şimdi ne yapacaksınız?
Şimdi ben patateslerimi soteleyeceğim.
Evet. Peki nasıl bir sos kullanacaksınız patateslere?
Zeytinyağı, pul biber, bir de kırmızı biber.
Evet. Şefim 10. bölümü nasıl hissediyorsunuz? Buraya kaç kere katıldınız? Oldu mu bayağı?
Bu dördüncü katılımım.
<laughs> Evet. 10. bölümü seninle beraber yapıyoruz.
Evet, çok güzel olacak.
Diğer yarışmamızda nice bir onlara inşallah diyelim. Ve orada Semanur şefimiz de katıldı. Yani yarışacak bizlerle beraber. Ekranlarınızda olacak. Güzel lezzetli yemekler yapacak. Ve şimdiden zaten başlıyor. Her gün farklı bir yemek yapıyor. Bugün hindi ilk defa bir hindi yapacaklar zaten.
Evet.
İlk defa sen yapıyorsun hindiyi de. Zaten bayağı ilkleri yapıyorsun burada.
Balık yaptım. Evet.
Balık yaptın, et yaptın.
Aynen, kıyma da yaptım. Bugün de hindi eti yapayım dedim.
Güzel. Hindi etini ızgarada mı yapacağız?
Evet, ızgarada pişireceğim. Bir 5-10 dakika.
Güzel. Patatesleri de yanına garnitür olarak mı kullanıyoruz?
Evet, garnitür olarak kullanacağım.
Başka yanına garnitür olarak ne koyacağız?
Başka bir şey koymayacağım.
Bir de mantar mı var?
Mantarı ben etin üzerine süreceğim. Kaşar atacağım.
Üzerine.
Onu fırında eriteceğim. Sonra özel hazırladığım bir sos var.
Oo, güzel.
Onu da üzerine koyacağım.
Şefimiz özel sosuyla gelmiş. <laughs> Kimseye vermiyor sırrı. <laughs> Peki Sena şefim, mutfakta en çok neyde zorlanıyorsun?
Mutfakta neyde zorlanıyorum?
Evet.
Sipariş geldiğinde panik olmamdan.
Panik.
Evet.
Niye peki bu oluyor?
Yetiştirememe korkusu.
Bir tahminin var mı?
Evet, yetiştirememe korkusu. Ya da güzel yapamama korkusu.
Ama nasıl diyeyim? Bir film var. İzledim mi? Toy diye bir şey. Fareli bir film. Film.
Evet.
Orada Kaptan Gusteau falan bahsediyor. Orada onun bir sözü var. Sadece cesur olanlar yemek yapar diye. Değil mi?
Evet.
Buradan izlemeyen herkese tavsiye ederiz o filmi. Çok güzel bir film. Peki şefim, şimdi kaç dakikada kızaracak bu?
5-10 dakika bekleteceğim.
5-10 dakikada kızaracak.
Evet.
İyi, güzel. Arkadaşlar yalnız siz eti pişirirken birazcık çizin. Daha çabuk daha iyi pişmesini sağlar.
Daha çabuk pişmesini sağlar.
Biz de çizdik zaten az bir şey. Sizler de çizerseniz çok iyi olur. Çünkü ortası çiğ kalma olayı var. Pişmiyor o kadar şeyden sonra. Yanıyor zaten. Yanmasını istemiyorsak hafiften çizgiler atarak daha çabuk pişmesini sağlarız. Evet şefim, kaç?
Ben şimdi kremalı mantarımı yapacağım.
Evet. Onu da başlayalım.
Kremayı biraz haşlayacağım. Ama ilk önce evet, mantarlarımı soteleyeceğim ilk önce.
Baştan mantarları mı soteliyoruz? Mantarları nasıl soteliyoruz? Tereyağında mı yoksa sıvı ayçiçek yağında mı?
Ben zeytinyağında soteleyeceğim.
Zeytinyağında.
Evet.
Oo. Peki baharat alacak mısınız bunda?
Tuz, karabiber.
Tuz, karabiber.
Evet.
Klasik baharat çeşitleri. Ama en güzel de yakışıyor o baharat çeşitlerine. Peki bugün nasıl bir sunum yapacaksın? Söylemedin ama artık
O sona kalsın.
sona kalsın diyor hep.
Evet.
Bayağı bir şey yapıyor. Sonlara saklıyor. Şefim kaç dakika soteleyeceksin mantarı?
2-3 dakika.
2-3 dakika.
Aynen.
Tavuklarımızı da bir çevirelim. Onların şeysi nerede?
Bulaşıkta.
Maşası. Vereyim ben sana. Onları da. Peki şefim, bu mutfakta tek kaldığın zaman çok sipariş gelince ne yapıyorsunuz çok? En çok yaptığın şey.
Elimiz kolumuz ayağımıza birbirine mi tanınıyor?
<laughs> Evet, o çok yaşanıyor. Yani bir kere de hiç öyle sipariş geldi oldu mu? Yani kaç tane geldi peki?
Evet. Ya her yemeğin bir belli süresi olduğu için Değişebiliyor.
Ha. Abi ben de yaşıyorum o olayları. Çok yaşıyorum. Hatta bize garsonlar sürpriz yapıyor. <laughs> Son dakika golü gibi bizde bir tabiri var mutfak gibi. Son dakika golünü atmaya çalışıyorlar garsonlar. Peki şefim, en güzel yaptığın yemek hangisi? Ha?
Soğuk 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 çeşitleri çok güzel yapıyorum.
Ne? Soğuk.
Evet.
Soğuk çeşitlerini, meze çeşitlerini seviyorsun yani.
Seviyorum ve yapıyorum. Güzel.
Kendine özel bir yarışmaya gittiğin zaman özel bir sosla yaptın mı? Yemek.
Evet yaptım. Yaptım.
Peki ne aldınız?
İlk gittiğim yarışmada tatlı yapmıştım. Orada spesiyelim zaten.
Spesiyeli. Bir gün burada görmek isteriz.
Kazanamam diye gittim. Evet, onu yapmayı düşünüyorum burada.
Bir gün bekleriz, onun tadına bakmak isteriz. Peki ne almıştın o yarışmada?
Altın madalya.
Altın madalya. Şu ana kadar kaç tane altın madalyamız var?
Şu an sadece bir yarışmaya katıldım.
Bir yarışmaya.
Evet, Nisan'da Hatay'a gideceğim.
Nereye gideceksin?
Hatay.
Hatay.
Ana yemek ve tatlı yapacağım orada da.
O iki yemekten katılıyorsun.
Evet.
Peki orada ne yapmayı düşünüyorsun? Kendine özel sos mu yoksa
Tatlım spesiyel yine ama ana yemeğim yöresel.
spesiyel tatlıdan? Peki yöresel dediğin ne yapacaksın?
Ya kuzu incik ama kuzu incik çok basit. O yüzden değiştirebilirim.
Kuzu inciyi yetiştirebilir misin peki?
Önceden hazırlayıp götürürsek haşlayıp da.
O her zaman oluyor zaten. Çoğu kişi de zaten bütün şeflerimiz de biliyor.
Aynen.
Yani onlar da bu yoldan geçtiği için yarışmalara katılan şeflerimiz. Onlar da az çok böyle bir ön pişirme, yani ön plus olayı var. Zaten biz de burada da yapıyoruz zaten ön mizanplasımızı. Aynı şekil orada da zaten yarışmalarda yapıyoruz. Evet şefim. Kaç tane tavuk yapacağız bugün? Tavuk göğsü mü?
5.
Ay pardon, hindi.
5.
5 tane.
Aynen.
İnşallah bakalım göreceğiz. Peki senin buradan gönderme yapmak istediğin bir şey var mı arkadaşlara? Power of the Chef hakkında.
Herkesi buraya bekliyorum. Çıkıp çıkıp gelsinler evlerinden.
Herkese bekliyoruz. Çıkın çıkın gelin.
Aynen.
<laughs> Bir şey vardı. Şefimiz vardı. Çıkın çıkın gelsinler. Bırakın gelsinler gibi.
Hüseyin Şef miydi?
Yok başka. Onun neyse ismini vermeyelim şu an. Sonra vereceğiz. İleriki programda.
Bakkala diye çıkın. Power of the Chef'e gelin.
Aynen. <clears throat> Kremamız kaç dakika duracak şimdi öyle mantarın içerisinde?
2-3 dakika daha duracak.
2-3 dakika daha. Yani krema kendisi birazcık çekmesi mi lazım?
Evet.
Buradan ev hanımları bizi izliyor. Yorumlar da geliyor. Düzgün diyor.
Ben bugün
Tarifler tutmuyor hiç diyor <laughs> bize.
burada genelde evde yapılamayan şeyleri yapıyoruz. Ama bugün evde yapsınlar diye bunu seçtim ben.
Evet.
Çünkü ev hanımları da izliyordur eminim.
Bugün evet fazlasıyla izliyorlar. Sana da yazarlar belki.
Evet.
Yazmış olurlar zaten. Bize yazıyorlar. Yemeklerin anlatımı birazcık tutmuyor evdeki tariflere göre. Ama biz burada göz kararı yapıyoruz bir yandan. Çünkü pek ölçüm kullanmıyoruz. Çünkü alışmış zaten gözlerimiz. Yani neyi ne kadar atacağımıza ellerimiz alıştığı için direkt yapıyoruz. Biz ortalama tahminini yapıyoruz. Zaten söylüyoruz. Evet şefim, şimdi siz hangi yemekleri daha çok seversiniz? Sevdiğiniz yemekler.
Pilav makarna tarzı.
Benim de en çok sevdiğim pilav. <laughs> Tatlı mı bir de?
Tatlıyla aram hiç yok aslında.
Hiç yok. Başka ne demiştim ben duyamadım.
Ama tatlı yapmayı çok seviyorum ama yemeği sevmiyorum.
Nedense biz yaptığımız yemeği yarısını sadece ucundan bir tadına bakıyoruz. Aa güzel olmuş, tamam hesabına yapıyoruz. Böyle hepsini bir kere de yediğimiz nadiren gözüküyor. O da çok aç olursak. <laughs> Sabahtan girip de akşam çıkınca mutfaktan yani o zaman tabii yiyoruz. <laughs> Haldır huldur. <laughs> Şefim şimdi kaç tanesini kızarttık biz tavuk göğüsleri?
5.
5 tanesini. Sosumuz hazır mı?
Şimdi kremalı mantarı üzerine süreceğim. Üzerine kaşar koyacağım, eriteceğim fırında.
Evet. En sonunda kremanın üzerine kaşar koyuyor arkadaşımız. Pardon, şefimiz. Ondan sonra da fırına atıyoruz. Fırında kaç dakika durması gerekiyor?
5 dakika kadar yeter. Zaten sadece kaşarları eritmek için atacağız.
Kaşar erisin, hani böyle biraz kızarması gibi olsun mu?
Aynen. Aynen. Nar gibi olsun.
Nar gibi kıpkırmızı.
Kıpkırmızı.
Bizim mutfaktaki tabirimiz nar gibi kıpkırmızı olsun. Evet arkadaşlar, bugün 10. Bölümdeyiz. Bugün Sena şefimizle beraber 10.
Fena.
bölümde hindi yapacak bize. 10. bölüm özel oldu. Hindi ama farklı yapıyor. Bir iddiası var, tavuk gibi olacak dedi. Bu da nazarı. <laughs>
Gelmiyor. Aldım.
Tam onu da oraya koydu, yandık. <laughs> 3 saniye kuralı.
3 saniye mi 5 saniye mi?
Evet, bunu bir tartışırız. Şeyde yazabilirler. Videoların altına. 3 mü 5 mi saniye mi onu söylerler. Zaten tavadan <laughs> düştükten sonra. Nasıl diziyoruz bir ekranlara da gösterirsek.
Üzerine kremalı mantarı yayıyorum. Yayarak koyacağım.
Evet. Tam sosluyoruz yani bunu. Kremasını tam yapıyoruz. Evet şefim, bir de yanında mantar güveç yapıyoruz değil mi?
Evet.
Onu da yaptık.
Onu fırınladık.
Fırına attık. Zaten birazcık uzun sürüyor çünkü mantarlar büyüktü.
Evet. Sosumu koydum. Şimdi üzerine kaşar koyacağım.
Sosunu üzerine kaşar koyuyoruz. Kaç dakika tutacağız şefim?
5 dakika yeter.
5 dakika fırında durması makuldür diyor şefimiz. Sena şefimiz. Şefim, ileride kendinizi ne olarak görüyorsunuz? Yani hedefiniz ne? En büyük meslekte, bu meslekte en büyük hedefiniz.
Ben uçak aşçısı olmak istiyorum.
Uçak aşçısı.
Evet.
Uçaklarda, göklerde kartal gibi.
Yemek. Evet, onu istiyorum.
Peki niye size bu uçak aşçılığına ne merak sardı?
Bedava gezme avantajı.
<laughs> Bedava gezme avantajı.
Evet.
Peki bunu kim, nereden gördünüz ya da esinlendiğiniz biri var mı uçak aşçılığında?
Nereden gördüm? Mutfakta bir şefim var. O da uçak aşçısı olmak istiyor.
Ha.
Beni doldurdu kendisi şu an. <laughs> Evet, gidiyor.
<laughs>
Uçak aşçısı oldu sayılır.
O.
Ben de peşinden gideceğim onun.
Peki şefim, onlar için ne gerekli? Biraz bilgiye sahipsinizdir, değil mi?
2 ya da 4 yıllık üniversite istiyorlar. İlk Türk Hava Yolları'nda çıktı. Sonra bütün uçak firmaları özenip meslek yaygınlaşmaya başladı.
Evet, doğru. Zaten bizim mesleğimiz hem gökte, yerde, <laughs> her yerde var aşçılık zaten.
Evet.
Güzel bir meslek.
Yerde gökte, her yerde.
Aynen. <laughs> Yerde, gökte, her şekilde meslek, mesleği, aşçılık mesleğini nasıl diyeyim, ölmeyen meslek diyorlar, değil mi?
Ya insan yaşadığı sürece evet.
Aynen. Peki ama robotlar çıkıyor. Onlara ne yapacağız? <laughs> Bizim yerimize mutfakta garsonlar sipariş alırsalar altından onlar robot gibi çalışırlar yani.
Onlar çalışırlar da aşçılar gibi olabilecekler mi?
Doğaçlama yapamazlar değil mi?
Sevgiyi veremezler elleriyle.
Aynen öyle. Biz burada şu an şefim kendi <laughs> elleriyle sevgisini kattı, aşkını kattı.
Aynen.
Bir de hayalinden bahsederek yaptı bunu. Daha farklı bir lezzetli olacak. Şimdi onu fırına atacağız değil mi?
Ben bunu şimdi fırınlayacağım. Evet.
Tamam. Fırına atalım.
Şefim, şimdi ne yapacağız sos olarak?
Şimdi ben özel sosum var.
Tamam, onu yapalım.
Şimdi fırındayken ben de özel sosumu yapacağım.
Tabii. Ve yavaş yavaş 10.
Aslında ben bunu daha önceden hazırlayıp getirdim.
bölümün sonlarına.
Sadece burada ısıtacağım.
En güzeli. <laughs> Tariflerim gizli diyor benim. <laughs> Yavaş yavaş arkadaşlar 10. bölümün sonlarına geliyoruz. Ve ayrıca en çok sevdiğimiz bölüm. Tatma bölümü. Evet şefim, şimdi nasıl yapacaksınız şu sosunuzu? Açacağınız suyla.
Aynen suyla. Aslında tavuk suyla açınca daha iyi oluyor ama şu an imkanlarla
Peki, evet, güzel bir... Elimizdeki imkanlar bunlar.
o suyla. Aynen.
Yapacak bir şey yok. <laughs> Peki bu tavuğun hindimizin üzerine hangi sosu önerirsin?
Sos olarak kremalı mantar yaptım ben.
Evet, üzerine ayrıca bir tane sos döküyorsun sen.
Demi-glace sosu çok iyi gider.
Demi-glace sosu gider diyor.
Domatesli demi-glace ve mantarlı demi-glace çok iyi gider ama ben kremalı mantar yaptığım için domatesli demi-glace daha iyi gider.
Yani renk cümbüşü yapacaksın.
Aynen.
İzleyeceğiz, göreceğiz. Peki şefim, şu anki hedefiniz ne? Yani uçaktan sonra uçağa geçmeden önceki hedefiniz? Ya da tek hedef uçak aşçılığı mı?
Şu an biraz çalışıp yurt dışı planım var.
Yurt dışı nereye gitmek istiyorsunuz peki?
Evet. İspanya.
İspanya.
Hop git gidip şu an gidemiyorum zaten.
Ama şu an gidemiyorsun. <laughs> Şu an bir dünyada koronavirüs olduğu için gitme <laughs> imkansız.
Virüsten aynen. Gidip geldikten sonra üniversite okumayı düşünüyorum.
Üniversite.
Evet.
Liseyi bitirdikten sonra gideceksin sen o zaman.
Liseyi bitireceğim, mezuna kalmış olacağım.
Heh.
İspanya'ya gitmeyi düşünüyorum. Sonra üniversite, üniversiteden sonra
İspanya'da ne yapacaksınız peki? Yani neyi görmek istiyorsun en çok İspanya'da?
İspanya, İspanya'da görmek istediğim...
Seni bağlayan ne bu oraya?
Ya ben İspanya'da yaşamak istiyorum. Ama yaşayabileceğim bir yer mi diye. Onun için bir gidip bakayım.
Bir gidip de tabii önden bir ufak bir tatil yapayım diyorsun.
Aynen. Aynen.
Yaşarsam Türkiye'ye gelmem, orada aşçılık yaparım diyorsun ha.
Evet.
Ama Türk yemeklerini orada yapacaksın galiba. Değil mi?
Direkt gidince yapamam tabii.
Aynen, o zaman zaten nasıl diyeyim arkadaşlar, buradan da söyleyeyim.
İmkanlardan dolayı.
İlk girdiğiniz mutfağa zaten ilk siz ne ben şunları şunları yapıyorum dediğiniz zaman zaten yapamıyorsunuz. Bir takım engeller çıkıyor karşınıza her türlü. O yüzden zamanla bunlar oluyor. Zaman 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 zarfı içerisinde hep yapılıyor. Başka türlü zaten girdiğin gibi pat diye aynı yemekleri yapayım olmuyor. Kimse izin vermiyor zaten buna. O yüzden zamanla her şey güzel olacak.
Aynen. Ben şimdi hindimi alacağım fırından.
Tabii ki. Eldiven.
Aşçıların eli yanmaz diyor. <laughs>
<laughs> Evet. Robotlara gerek yok ya.
Oo, robotlara gerek yok. Biz varız, yeteriz her yere.
Evet. Şu sotelediğim patateslerimi koyacağım.
Evet.
Kullanacağım. Çok sıcaklar. Elim yandı.
Dumanı üzerinde tutuyor.
Baby patatesle yapmanızı öneriyorum. Özellikle.
Neyle?
Baby patates.
Seni duyamıyorum ben ya.
Baby patates ile yapmanızı öneriyorum.
<laughs> Evet, buradan baby patates de daha güzel olur diyor. Ama olsun, patates de güzel. <laughs> Mantarlarımızı nasıl yaptık şefim?
Mantarlarımızı tereyağında ilk önce bir fırınladık.
Evet.
Kaşar da erittik üzerinde.
Aynen, süpersin.
Göremediğimiz.
Üzerine arkadaşlar dilerseniz şey de atabilirsiniz. Kekik ve pul biber.
Çok sıcak.
Bunlar yakışır. Oo, yanmaz diyor. <laughs> Tabii şimdi attı. <laughs>
Tutuyorum.
Arkadaşlar bizim ellerimiz yana yana zaten şu uç kısımları doku kaybımız var.
İzler gidiyor.
Yani doku kaybı, izler artık elimizdeki şu 5 parmağın izi neredeyse yok gibi. Hafiften gözüküyor tabii izleri de. Artık sıcak şeyleri tuta tuta bazen dalgınlığımıza geliyor. Çok sıcak şeyde yapıştığımız oluyor. Hiç yapıştın mı öyle? Yani bir tarafı kızmıştır tencerenin.
Bir kere yandıktan sonra zaten bir daha çok dikkat ediyorsunuz.
<laughs> Evet. Nasıl bu ders oluyor bayağı.
Evet.
Kulağınıza küpe oluyor. Sunumumuz bu şekilde mi yani?
Hayır, daha bitmedi. Roka koyacağım ben.
Evet.
Çok güzel.
Sen yap şefim. Sonra ben bir...
Maydanozlarımı doğrayacağım.
Evet. Üzerine mi?
Hindinin üzerine atacağım.
Maydanozlarımızı nasıl doğruyoruz?
Sıçan dişi diye adlandırdığımız.
Sıçan dişi adlandırdığımız bir doğrama stilimiz var bizim. Yani minik minik, çok küçük küçük doğrayabildiğiniz kadar küçük doğrarsanız, atarsanız üzerine güzel olur. Ama şefim bir de bu maydanozu doğradıktan sonra hafiften kurutup da öyle de yapabilirler mi?
Evet, tereyağında da kavurup atabilirler. Lezzet verir.
Oo. Denemenizi tavsiye ederim. Tereyağıyla maydanozu kavurmanızı ama kuru maydanozu kavurmanızı. Bıçak burada.
Ah.
Sen bununla yap. <laughs> Biz önlemimizi alalım.
Şefim peki mutfakta en çok neyden nefret ederdiniz? Edersiniz yani.
Dağınık çalışılmasından.
Evet.
Çünkü dağınık çalışıldıktan sonra bütün konsantrasyon bozuluyor.
Bir de kafan karışıyor değil mi? O kadar sipariş geliyor.
Evet.
Onu oraya atıyorsun, bunu buraya atıyorsun. Sonra bir bakıyorsun her yer her yerde.
Aynen.
Ve bir sipariş geliyor.
Kilitlenip kalıyorsun.
Kaldın.
Aynen.
<laughs> Buna da bizim tabiri caizse patladık hesabı. Yani bir şey yapamıyorsun.
Yüzüyoruz mutfakta.
Bizde patladık, sizde yüzüyor.
Biz de aynen yüzüyoruz.
İki tabir varmış demek ki. Bunu da ben de öğrenmiş oluyorum. Burada güzel şeyler öğreniyoruz. Herkesi bekliyoruz buraya Power of the Chef'e. Ve Murat Usta'mızla bir dahaki programda Murat Usta ile beraber bir güzel çekim yapacağız. Eklemek istediğim bir şey var mı şefim?
Şimdi biz en güzel bölüme geçiyoruz.
Aynen. En güzel bölüm. Yeme tatma <laughs> bölümü.
Evet.
Peki şefim, başka bir de şeylerimiz var değil mi? Mantarlarımız.
Evet.
Onları da etrafına dizersek.
Mantarlı güvecimiz var.
Şöyle yardımcı olayım ben. Sonra şöyle suyumuzu alalım. Bu kadar mı şefim?
Evet.
Afiyet olsun diliyoruz. Buraya herkesi bekliyoruz ve iyi akşamlar diliyoruz.